Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Ee, hadi o zaman hemen kelimemizi tutup oyuna başlayalım. Arkadaşlar ben bir kelime tutacağım ve e, o kelimem de sandalye olsun istiyorum. Sandalye, sandalyeyi tuttuk. Hadi bakalım oyuna başla diyoruz.
Şimdi sen
E, aklından bir nesne tut, hazırsan başlayalım diyor. Zaten biz sandalye tutmuştuk. Başla. Suyla yıkanır mı? Ee, plastik sandalye ise evet yıkanır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Bazı yemek masaların olabilir. Onun için evet demek isterim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınabilecek bir şey mi bu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Yani dört köşesi var. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hani bazen arkadaşlar bazı sandalyeler piknik sandalyeleri gibi katlanabiliyorlar ya. Onun için ben buna evet derim. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Genellikle dört ayağı, ayağı mı vardır bu şeyin? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Evet. Şimdi cevabı biraz düşüneyim diyor. Hadi bakalım. Koltuk, tabure, yürüteç. Ee, ben bunu bildin derim. Çünkü arkadaşlar yani tabure sandalye anlamında, onun için bildin derim. Ee, işaretler misin diyor. Tabure. Bildim yaşasın, tekrar oynayalım mı diyor. Hadi arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Bu sefer bilemeyecek. Ee, ilk öncelikle nesnemizi tutalım. Nesne ee, ne olsa yastık olsun. Tamam. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Yastık. Ben buna emin değilim <laughs> yani. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Ee, yastık yani bence katlanmaz yani. Onun için hayır diyeceğim. Birine hediye olarak verilebilecek mi? Verilebilecek bir şey mi bu? Hayır. Su ile yıkanır mı? Ee, evet yıkanır ben. Yani yastık yıkanır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Ya hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkın, sıkınca kırılmadan şekil değişebilir mi? Evet. Vücudun bir parçası mı bu şey? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır, karesi de olur. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Genellikle beyaz renkte midir? Ee, hayır yani emin değilim. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Şimdi cevabı biraz düşüneyim diyor. Bakalım. Ya yine bildi. Yastık, tül, kırlent dedi. Yine bildi ya. Of. Evet arkadaşlar, bu sefer kesinlikle ve kesinlikle çok çok netim. Bu sefer arkadaşlar ben e, akıllı bardağın bizi dinlediğini düşünüyorum. Onun için kendi içimden bir şey tutacağım. E, ne tutsak? Tamam arkadaşlar, şu anda ben tuttum. Birazcık baya baya zor tuttum. Hadi o zaman tekrar oyna diyoruz. Aa, tamam tuttuk. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca, sıkınca kırılmadan değişebilir mi? Bu değişebilir mi? Emin değilim. Büyüklük olarak mikrodalga fırını içine sığar mı bu şey? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Ee, hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Duvara ya da tavana asılabilir, asılabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Kırılmadan katlanabilir, katlanabilir mi bu şey? Evet. Suyla yıkanır mı? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bir şey? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bir şey? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Hayır. Genellikle dört ayağım, ayağı, ayağı mı vardır bu şeyin? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Her odada de, desem yeri var. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Camdan yapılmış herhangi e, bir parçası var mıdır? Tabii ki de hayır.
Şimdi cevap biraz düşüneyim diyor. Hadi bakalım. Ve ya yine bildi. Halı tutmuştum. Ah, halı. Bir daha oynuyorum arkadaşlar. Of. Bu oyunu biliyor. Komodin tutuyorum. Hadi bakalım bunu da bil bakalım. Akıllı. Suyla yıkanan bir şey. Ee, emin değilim. Büyük olarak mikrodalga fırında hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Aa, o evet. Yo, yo, hayır, evet. Ay hayır hayır. <laughs> Karıştırdım. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Ee, emin değilim. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şey? Hayır. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla mı kullanılır bir şey? Hayır. Şimdi cevap biraz düşüneyim diyor. Bilemeyeceksin. Sehpa çalışma masası. Yanlış. Ben komodin tutmuştum. Komodin de sehpa olarak geçmiyor sonuçta yani. Bilemedin. Ee, neydi? Hemen yazalım buraya. Komodin. Din. Şu an ya, itiraf ediyorum bilemedim. Hadi tekrar oynayalım. Diyor ben art
Ne kadar zor sordun ya. Hayır,
yani artık bilemedi kesinlikle.
anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri?
Ee, <clears throat> bilemedi. Onun için e, bakalım resmen iddiaya girdik ya. Her şeyi bilmeye başladı ama en sonunda bunu bilemedi. Evet arkadaşlar, ikinci serisini istiyorsanız bu videoya on like bekliyorum. on like gelirse Akinator şey, söyleyemedim. Akinator e, ya da akıllı çay bardağı tekrardan gelecek. E, Scary Teacher demiştim e, Subway Surf'a. E, sekiz like istemiştim. dokuz like geldi. Onu da en kısa sürede çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.